Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Gratis'ten neler aldım ve kaç liraya aldım onları size söyleyeceğim. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar poşetim burada. Gratis'in şöyle bir poşeti. Bakalım neler ve neler almışım, kaç liraya almışım. Bildiğiniz üzere ben boğa burcuyum. Biliyor muydunuz bilmiyorum. Boğa burçlu bir deodorant aldım. Görünüyor mu bilmiyorum ama bu şekilde bakın, boğa üstünde de boğa burcu sabırlıdır yazıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Görebilmişsinizdir umarım. Kokusu da güzel. Çok güzel kokuyor. Bunun fiyatı 10 liraydı. 15 liradan 10 lira 5 lira indirim yapmışlar. Bunu bir kenara bırakıyorum. Kardeşime de arkadaşlar Elsa'lı, bu tabi paketi, Elsa'lı bir dudak çatlatıcı şey almıştım. Asıl şeyi burada. Açmış tabi, sürmüş hemen. Çok beğendi. Kendi paramla ona bunu aldım. Fiyatı 8 liraydı. Onu da yine göstereyim. Merak edenler olur diye ucunda göstereceğim. Böyle boyutu bu kadar. İsterseniz böyle alttan çevirerek açabilirsiniz. İsterseniz de alttan yine çevirerek sürmek <laughs> ayarını düşürebiliyorsunuz. Rujun rengi pembe. Bunu kapatıyorum ve geri oraya indiriyorum. <laughs> Kardeşim alır. Kendime bunu aldım. Biliyorum diyeceksiniz o kadar büyük şey sadece kendine mi aldın? Çünkü kendime almayı tercih ettim. Kendim kullanacağım hepsini. Çünkü biriktirdiğim parayla aldım bunları. Elidor'un gün boyu hacimli saçları olmak üzere bir bakım kremi aldım. Bu da 27 liradan 10 TL'ye indirimlemişti. Bunu da yine kenara indiriyorum. Son olarak şöyle bir şey aldım. Son olarak o da. Bir tane su mavisi diyebiliriz. Su mavisi bir oje aldım. Hafiften simli aslında. Hafif simli.
Bunun fiyatı da 9 liraydı. Biraz pahalı ama olsun. Süreceğim. Hatta bir tane elimde deneyeceğim diyecektim ama hepsinde siyah oje var. O yüzden üstüne deneyeceğim. Sizler de bir görün istedim. Belki beğenenler gidip alabilir. Ama arkadaşlar bakın. Çok güzel. Çok beğendim. İyi ki de almışım yani. Alırsanız pişman olmazsınız. Onu söyleyeyim yani. Bakın arkadaşlar çok güzel ya. Alan pişman asla ve asla olmaz. Kamerada biraz pis duruyor. İğrenç duruyor. Ama gerçekten görünürde çok güzel. Bakın. Bir de işte dönüşte gelirken kendime bir tane şey aldım. Latte aldım. Abur cuburlarımı da göstereyim bari. Şok'tan aldım. Bir tane karamel çikolata. Son olarak bir tane ben yemiştim değil mi onu? Tamam. Son olarak bir tane denemedim ben bunu. Ülker çikolatalı beyaz gofret. Ben bunu denemedim. Denerim. Maskem burada. Maskemi içine attım. Çünkü yolda giderken tabii ki de takıyorum. Cüzdanım da burada işte. Bence ben aldıklarımı çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Koyabilirsem gratisin linkini koyarım. Oraya tıklar fiyatlarını incelersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Bay bay.